Efendim, Fıkralarla Türkiye gerçekten çok sevildi. Gelen tepkiler, yazılanlar, konuşulanlar, sokakta dolaşıyoruz. İnsanlar tarafından, Anadolu'dan, Avrupa'dan takdir ediyorlar. Herkese çok teşekkür ederim. Yakında zannediyorum bu programın bir taklidini yaparlar. Ama orijinali budur. Kanal 7'den ayrılmayın. Lokantalarda her verilen yemeğin yanındaki ekmek parasızdır. Daha doğrusu ekmek parası da yemeğin içinde olur. Ama bu bizim Osman bir fırın ekmeği yiyince <laughs> lokantacının da kafası karıştı.
Abi 1 liraya değil de karnımı doyurayım bebeğe. Neyse içeri gireyim bir sorayım bakalım. Hayırlı işler.
Sağ olasın be kızancağız.
En ucuzundan ben de yiyebilir be.
Çok güzel çorbamız var be ya.
Kaç lira?
Bir yeni Türk lirası.
İyi o zaman ben bir tabak çorba alayım.
Geç o zaman.
Oo, abi karnımda da sancıkmış bir. Neyse çorba gelsin iyice doyacağım valla. Garson bey ya çok olurum ama bir sepet ekmek daha be. Oo. Nasıl da doydum be. Buyurun çorbanın parası.
Beyefendi siz önce yediğiniz ekmeklerin parasını ödeyin. Çorba da bizim ikramımız olsun be.
Efendim şimdiki çocuklara laf yetiştirmek imkansız gibi. Vallahi bizler eskiden anamızın babamızın bir dediğini iki edemezdik. Ne oldu da ne değişti de durum bu safhalara geldi anlamakta güçlük çekerim. Eskiden sen çocuksun aklın ermez derlerdi. Çocuklar hep ailelerini, büyüklerini örnek alırlardı. Ama şimdi tam tersi. Aileler çocuklarını örnek almaya başladı. İzleyelim, görelim.
Abi senin dersin yok mu be kız hanım?
Maç var. Ben maçtan sonra yapacağım ödevlerimi.
Dün dizi film var dediydin. Ondan önceki gün de çizgi film var dedin. Böyle giderse sınıfta kalacaksın sen be kız hanım.
Tamam baba, maçtan sonra yapacağım derslerimi.
Abi kız hanım, maç bitti, ders çalışmayacağım mı?
Ne oldu baba?
Ders diyorum ders. Maç da bitti, ders çalışmayacağım mı?
Takım yenildi baba, moralim bozuk.
Ne biçim çocuksun sen be ya? Aytalık sende, tembellik sende. Atatürk senin yaşındayken sınıf birincisiydi be ya.
Ama senin yaşındayken de Cumhurbaşkanıydı baba.
Efendim insanlar evlenmeden önce söz verir, nişanlanır. Bu dönem birbirlerini tanımak için önemlidir. Efendim bu Temel'le Fadime bu dönemi bayağı geçirmişler. Gerçi evlenmenin yaşı yok derler ama bu fikraya göre olması lazım.
Ey gidi Temel! Yıllardan beri nişanlıyız. Yeter artık, evlenelim.
Oy, gidi Fadime. Parmaklarım hep şişti, yüzük bile olmaya parmağıma. Bizi bu yaştan sonra kim alır?
Efendim al çocuktan haberi derler. Böyle bir laf vardır. Çocuklar papağan gibidir. Onların yanında ne konuşulursa hemen kaydederler. Efendim çocuklarınıza iyi örnek olmak istiyorsanız, başkalarının yanında sizi mahcup etmemelerini istiyorsanız ne konuşacağınıza dikkat edeceksiniz.
Teyze teyze, cüzdanınızı düşürdünüz.
Sağ ol be evladım. Sağ olasın. Dur kızım dur dur evladım dur. Dur. Al evladım al şunu. Al bakayım.
Aman efendim, hiç gereği yoktur. İnsanlık vazifemizi yapmışızdır be ya.
Olsun be kız hanım. Al evladım. İçimden geldi.
Abi oğlum, teyzene ne diyecektin? Ben sana nasıl öğretmişimdir? Hani bize birisi bir şey verdiği zaman ne diyecektin? Babam bana para verdiği zaman ne söylerim ben ona?
Gözün kör olsun, hepsi bu kadar mı ya?
Allah gözün kör ola senin. Yürü! Allah cezanı versin.
Harikasın Fatih'cim. Harika, çok güzel, çok güzel. Biraz tiz ton, tiz, tiz, tiz verelim. Tiz, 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 oku, oku, çok güzel, harika Fatih'cim. Harikasın, süper, süper müzik. Biraz tiz ton, tiz, tiz, tiz veriyorsun. Verelim mi? Dinleyelim. O harika, çok güzel. Biraz böyle dinleyeyim. Çok güzel, çok güzel. Biraz bas ton, bas, bas, bas ton, ya bas ton, bas, bas ton, bas, bas, bas ton. Oğlum nereye gidiyorsun? Bas ton vereceksin. Nereye kalktı oğlum? Bu ne, ne o? Bu ne, bu ne, bu ne? O baston değil. Allah seni var ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.